Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Değerli dostlar, bu maçta ilk yarı e, bir golü var. Şimdi M B S olayı e, anlatacağım. Yani kırk, kırk açılan M B S'leri ne yapacağız arkadaşlar? Şu an kırk iki açılmış. Dakika dokuz arkadaşlar. Burada kırk iki M B S'lerde genelde e, iki buçuk gol üstü bu şekilde yüksek olur arkadaşlar. Burayı favori, yani favori takım olur. Burada dört yetmiş tabi dört küsürlerde. kırk iki M B S önemli bir M B S arkadaşlar. Genelde böyle maçlarda rullingler için çok ideal. E, bazı maçlar tabi içinde. Ama burada bir gol bir tık, e, yani ilk yarı bir gol var arkadaşlar. Şimdi burada ev sahibi, e, yani burada deplasmandan yana bir gol bekliyorum arkadaşlar. Bakalım o şekilde gözüküyor ve e, favori dedik. Hani ilk yarı sıfır buçuk üst taktiğimizi hatırlayın. Sizlere verdim en son, bakın favori. İlk yarı favorinin oranı iki nokta yirmi iki, sıfır nokta bir, e, bir elli dört, beş küsür. Ne dedik? Deplasman favori olan takımın, e, favori olmayan takım beş küsür dört küsürleri olur. Bakın beş küsürlerde yani gol olma ihtimali burada ev sahibi atar diye düşünürsek ilk yarı bir gol çıkar arkadaşlar. Hem o taktik yani hem o aklımıza gelsin hem de bu kırklık kırk açılan maçların M B S olayını anlatayım. Yani kırk M B S'lerde ne yapabiliriz? kırk M B S açıldı. Bazı maçlarda açılıyor arkadaşlar. Çoğunlukla açılıyor. Bunu yapıyorlar. Böyle maçlarda üstte de taşınıyor. Altta da çekim oluyor arkadaşlar. Burada iki buçuk gol üstü bu kadar yüksek arkadaşlar. iki nokta otuz dokuz oranı var. Değerli dostlar. Şimdi ya böyle maçlarda ilk yarı sadece bir, bir tek olur. E, ya, e, ve arkadaşlar ortalarda iki tane olur. E, ortalarda bir tane tek olur. O şekilde kapatırlar ya da bir sıfır şeklinde de o şekilde de maç bitme ihtimali de çok yüksek olur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama bir tek var arkadaşlar. Şimdi burayı seyredeceğiz. iki küsür olacak. kırk yani kırk M B S'lerde iki buçuk gol üstü yüksek açılır. iki küsürlerde olur. iki sıfır beş, iki on, iki yirmi böyle iki otuz, iki otuz dokuz, iki kırk arkadaşlar arasında açılır. Böyle maçlara gözünüz kapalı biraz destekle baktıktan sonra gözünüz kapalı ilk kere sıfır buçuk üstünü alıyorsunuz arkadaşlar. Favori de olursa iyi arkadaşlar bu şekilde. Değerli dostlar, maç sonucu favori bir takım olacak. Deplasmanın favori olmayan bir takım olacak. Ama burada favori yani bu, bu oranlarda bir tüyo daha iyi vereyim. Yani böyle oranlarda depin golü kaçınılmaz arkadaşlar. bir seksende oranı var. Gayet makul. Yani bunu yurt dışında oynasan iki küsur oranı vardır arkadaşlar. Onu söyleyeyim X bir şeyde. Yani bunu bir kaydedelim. Bakın bir seksen arkadaşlar harika bir oran.
Depgol favori diye kaydedelim bu şekilde. Buna bakacağız. Yani maç boyunca da bakarsınız hani video yükledikten sonra, ama ilk yarı golümüz var arkadaşlar. Ben burada zaten ilk yarı deplasmandan bekliyorum zaten golü. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Bugün güzel bir e, gün oldu bizler için. Yani grup için. Gruptan biraz bahsedeyim hem de maçı takip edelim. Yani güzel bir gün oldu arkadaşlar. Galatasaray maçını ayrı şekilde. Galatasaray maçını bizler e, almadık arkadaşlar. İlk yarı bittikten sonra kornerini aldık arkadaşlar. Yaklaşık on iki küsür, yani on iki kornerini aldık. Temiz şekilde geldi. E, maç zaten sizlere varını arkadaşlar üstünü şeklinde söylemiştim ama Galatasaray kazanır söylemiştim ama ben e, video bitirdikten sonra, video yükledikten sonra gerçekten biraz inceledim. İnceledim, nedense Başakşehir'in galibiyeti çıktı. Yani birçok e, programa soktuğumda Başakşehir'in galip geleceğini söyledi. Şaşırtıcı yani bu kadroyla. Demek ki kadroyla alakası yok gerçekten. Oranlar maçın ne biteceğini, ne olacağını oranın üzerinden götürüyorlar bu işleri. Yani maç arkadaşlar Başakşehir kazandı üç iki. Gayet güzel oldu. Ev sahibi bir buçuk gol üstü söylemiştim zaten sizlere. Galatasaray en az iki gol atar maç boyu. O da geldi arkadaşlar. Maç boyu da on buçuk kornerini söylemiştim. Yani on kornerini söylemiştim. O da geldi arkadaşlar. Bu şekilde güzel sonuç oldu. Ajax iki buçuk gol üstü Ajax var. O da geldi. Ee, onun haricinde yani Barcelona maçını söylemiştik zaten. İlk olsa iki buçuk gol üstü. Varını var olmadı ama iki buçuk gol üstü bitti. dört sıfır Real Madrid kazandı. Gerçekten fena bir maç oldu. Ee, güzel de maç oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onun haricinde hatırlayabileceğim başka yani maçlar vardı aslında da. Yani onlara da korner söylemiştik arkadaşlar. İngiltere Premier Lig harbiden korner söylemiştik. Ev sahibi Manu bir buçuk bir demiştim. Aslında yani Manu'nun kazanacağını görmüştüm. Söylemiştim zaten orada ama bir sıfır şeklinde bitirdi. Ee, arkadaşlar ve korneri geldi zaten sekiz dokuz buçuk bayağı bir korner yaptı arkadaşlar. Diğer maçta da korner oldu. Var üstü oldu. Güzel sonuç oldu arkadaşlar. Burada da yani grupta güzel işler gidiyor arkadaşlar. Hafta içleri genelde maç bahis almamaya çalışıyoruz. Bugün yine durmadık. Yine e, aldık bahisimizi ama birçok maçtan kazandık. Yani hafta içleri ben almama yönündeyim, taraftarıyım. Çünkü kasaya çalışıyor iddaa arkadaşlar. Birçok maçları yatırıyor. Üst gelecek maç arkadaşlar alt oluyor. Bugün birçok maçlar zaten gözünüze çarpmıştır. Ters bitti. Yani birçok maç farklı şekilde bitti arkadaşlar. Onun için böyle maçlara değerli dostlar e, bahis almamaya çalışıyoruz. Yarın da bülten güzel. Yarın da yorumlarız bülteni. Yarın Fenerbahçe'nin de maçı var. Fenerbahçe'de çok güzel bir e, şey yakaladım. Balık yakaladım arkadaşlar. Çok güzel. Analiz ettiğimde çok güzel bir şey çıkardım. Yarın da bu videoyu paylaşacağım. Yani Uşak şeyini vereceğim. Gruba da zaten bunu vereceğim arkadaşlar bu maçı. Grupta güzel. Bu maçtan da alacağız arkadaşlar.
Güzel bir maç olacağını düşünüyorum bu maçın değerli dostlar. Yani güzel bir maç. Fenerbahçe karşılaşmasında güzel bir tüyo yakaladım. Onun için onu e, grupta alacağız. Sizlere de ufak kazanabileceğiniz yani tahmini söyleyeceğim. O şekilde oradan kazanacaksınız arkadaşlar. Değerli dostlar, dakika on altı on sekiz bakalım. Yani buradaki M B S hala aynı seyirde gidiyor. iki nokta elli yedi oranı var. iki buçuk gol üstünün arkadaşlar. Takip etmeniz yeterli. kırklık M B S'lerde genelde açıyorlar bahislerde arkadaşlar. Akşam oynanacak maçlar yok şu anda. Evet, bir kapandı bir açıldı. Şu an oynuyorlar. Gel gel yapıyorlar insanlar ama ee, burada gol var ama gel gel yapsam bile kardeşim o bahis alacağız. Saat birde Libertadores kupa maçları var. Bakın B B S'lere bakın arkadaşlar. Ee, burada olaylar güzel. Korner açmışlar bakın. Bunlara korner açmışlar. Maç boyu sekiz buçuk. Maç boyu dokuz buçuk. Da gruba veririm de yani bunlar ee, şey sıkıntı. Yani sıkıntı değil de arkadaşlar. Olma ihtimali var aslında. Çok da güzel maçlar. Ee, onu söyleyeyim. Bura biraz sıkıntı. Bu maçta sıkıntı görüyorum. Patronu da bu sıkıntı ama şu maç güzel. Flamengo maçı. Vedat. Vedat kapalı. Burada Vedat'ı görüyorum. Vedat Vedat. Diğer maç, diğer başka canlı açmamışlar. Şurada M L H maçı var. Evet. Evet olaylardan. Evet. Olaylardan bakalım bir. Yani arkadaşlar Estudiantes maçı bir bakalım. Fortaleza maçı. Yani bakın bunlar üç tane maçı bulacaksınız. M L H. Bura Evet arkadaşlar, gece için yani güzel maçlar var aslında. Bakın oluşturacağım. üç tane tek maç. Ee, üçü de sekiz buçuk üst korner, gayet güzel hızlı maç olacaktır. Yani korner bahisleri genelde böyle maçlarda hafta içleri genelde e, iddiaya çalıştığı için yani iki buçuk altı, üç buçuk yani bu şekilde maçları alt bitirebiliyorlar. Gol bahisleri alınmayacak, e, almamanızı tavsiye ediyorum. üç tane maça korner bahisi alınabilir arkadaşlar. sekiz buçuk sekiz buçuk çok temiz. dokuz korner. Zaten genelde bazı maçlar hızlı başlayınca arkadaşlar ilk yerden dört beş tane çıktı mı e, ilk yerden geliyor. Değerli dostlar. Onun için böyle maçlara korner almak daha iyi. Korner bahisi açmışlar. üç tane dört tane tek bulacaksın arkadaşlar. Yapıştıracaksın korner bahisini. Evet arkadaşlar. Benim golümüzü bekliyoruz. Dakika şu an yirmi iki. İlk yarı gol, golüne bakın bir nokta seksen sekiz arkadaşlar. Bayağı yüksek, bayağı güzel bir oranı var. Evet arkadaşlar, burada otuz dokuza düştü. Dakika otuzda. Bu otuz sekize düştüğü anda golümüz gelecektir. Bakalım. Tepir oranına bakın. dokuz küsur oranı var ya. Ev sahibi bir şut çekmiş. Bir şutu kalede. Evet arkadaşlar, bekleyelim. Dakika şu an otuz beş dakika bekleyelim. Zaten beş dakika son içinde golümüz gelecektir arkadaşlar. Şu oranın yüksekliğine bakın. üç nokta kırk iki arkadaşlar. Dakika otuzda. Evet, tekrardan otuz dokuz kırka çıkardılar. Yani bu oran otuz sekizde gelmesi gerekiyor aslında. Bakalım. iki nokta kırk sekiz, iki nokta elli arkadaşlar. Evet, tekrardan düşürdüler. Oynuyorlar işte, yani bu golün gelme ihtimali yüksek. iki elliden bir daha kaydedeceğiz. Görün arkadaşlar.
otuz sekiz otuz yedi gol gelecek arkadaşlar. Böyle maçlarda güzel yersiniz arkadaşlar. Bu oranlar çok değerli. Yani bir tek genelde hafta içleri, yani hafta içleri açılıyor ve hafta sonları da açılma ihtimali var böyle maçların. Takip etmeniz yeterli. Günde bir iki tane açılıyor. Yani çoğunlukla fazla açılmıyor haftada. Haftada fazla açılmıyor arkadaşlar böyle maçlar. Gece maç, gece bazen açılıyor bu, bu saatlerde arkadaşlar. Yediğimiz üzere gece maçlarıdır. Ee, gece oynayarak yani bu maçlardan sonuç çıkartabilirsiniz. Genelde gece açılıyor arkadaşlar. iki nokta elli yedi, bakın şunu kaydedelim. İlk yarı tek arkadaşlar. yüzde yüz yazalım bakalım. Bekleyelim değerli dostlar. Şu an otuz dokuz dakika otuz üç arkadaşlar. iki buçuk gol üstü kapatıldı. Görüyorsunuz. Üstler bu şekilde kapatılacak. Bakın bir buçuk gol, yani iki buçuk gol üstü kaldırıldı. Bir buçuk gol üstü açık. Burada otuzuncu dakika hala bir buçuk gol üstü açık. Görüyorsunuz. E bu şekilde dakika otuzda bir buçuk gol üstü açık olsun. Teke düşerse bir gol, yani sıfır beş üstüne bu şekilde sadece burada açık olursa arkadaşlar sıfır beş üstü, o zaman yani bahisinizi çok temiz şekilde alacaksınız. otuz yedi düştü arkadaşlar. Bekleyelim arkadaşlar, gol gelecektir. Evet. Dep dedik herhalde atacak. Foul oldu. Evet, tekrardan bakın otuz sekize çektiler. Yani gol dakikaları çok yaklaşıyor. Yani öyle bir oynuyorlar ki burayla. Burayla çok oynuyorlar. Yani bu bahisi, bu oranları gördüğünüzde, açılış M B S'sini gördüğünüzde zaten takip etmeniz önemli yok zaten. İlk yarı golünüzü alıp çıkmak arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim. İlk yarı gol var. Bir buçuk gol üstü bakın açık. İlk yarı hala bir buçuk gol üstü çok açık arkadaşlar. on küsur orana bakın. on yirmi beş oran var. Normalde iki tek gözüküyordu. Maçı ee, pis ettiler arkadaşlar. Oranları değiştire değiştire. Yani bizler görmemiz açısından bunu yapıyorlar.
Ama tabii ki yakalıyoruz. Gözümüzden kaçmıyor. otuz beş. Evet, bunca insan bakın almış. iki doksan dokuz orandan üç küsur orandan alan var. Ee, bir buçuk üst alan var. on orandan değerlendirmiş. iki gol üst üste olacak diye. Belli olmaz abi, top yuvarlak, adamlar da haklı olabilir. Yani alamayacak. Yani istatistik fazla iyi değil. Bir tık. Sadece normal şey, bak normal diyorum. İyi değil kesinlikle. Ama yani iyi olmayan, e, istatistik iyi olmayan arkadaşlar maçlara M B S uyuyorsa, şey yapıyorsa değerlendirmeyin ama takip etmek amaçlı çerezlik değerlendirin. Ama uyuyorsa ve e, istatistik çok iyiyse ve ilk yarıdan da kaleyi bulan şutlar, yani ilk beş dakika on dakika maç belli eder kendini. İlk, ilk on dakika takibi tabi erken gelebilir. beşinci dakika sekizinci dakikaya kadar takip edin. Dakika sekizde baktığınız istatistik iyi arkadaşlar. Atakları falan kaleyi bulan bir tane şut bile olsa birer tane değerlendirin arkadaşlar. Kaçırmayın. Onu söyleyeyim. otuz beşe düşürdüler. Bu sefer bayağı yani üç üst sıra birden üç kıtık birden düşürdüler arkadaşlar. Şu an biraz riskli arkadaşlar. Riske girdi. Oran arkadaşlar yani takip edip bu şekilde yapıyorlar ki insanlara şey yapıyorlar. Hala açık yani. Nesrin'in bir şeyliği var. Nesrin unuttu herhalde bunu kapatmayı. Dakika kırk oldu. Bir buçuk gol üstü hala açık. Şaşılacak iş değil gerçekten. Neyse bekleyelim. Dakika otuz yedi arkadaşlar. Gol olduktan sonra tekrardan bağlayayım arkadaşlar sizlere. Çok temiz arkadaşlar. Bakın otuz yedi. otuz yedide golümüz geldi. Bakın seyredin. Burada da bir sıfır yazıyor. Belarus. Tak. Bingo. Bingo arkadaşlar. Bingo. Bu kadar basit. üç kırk iki yani bu adamlar boşuna mı almış şu orandan bakın. Geç alan var. üç nokta kırk ikiden alan var. bir seksen sekizden alan var. Çok temiz arkadaşlar. Bon. Yani kırk ikiler bu şekilde. Ee, önemli olan takip etmeniz arkadaşlar. M B S'yi bu şekilde yakalamanız. Çok temiz. İptal edilmezse güzel bir bahis arkadaşlar. Buradan da göstereyim. İlk yarı tek yüzde yüz arkadaşlar. Bakın yüzde yüz arkadaşlar. Yani şuna beş bin lira bassaydım on iki bin lira net kar. Ben buradan basmıyorum da şu an video durduruyorum ya. O arada ben bahisimi aldım zaten. Ee, sadece Videonun için girdim. kırklar çok önemli. Yani böyle bahislerde genelde e, grubuma verirdim aslında da. Grubu şey yaptık. Dakika otuz sekiz demiştim. Dikkat edin arkadaşlar. Dakika otuz dokuzda geldi. Aslında otuz sekiz sistemi, yani otuz sekiz aslında. Çok temiz arkadaşlar. Buyurun. otuz beş M B S'de tak. Yani takip etmeniz yeterli. Bakın iki buçuk gol ne oldu? Çöp oldu. Favori ev sahibi attı arkadaşlar. Genelde favori birden bir olan maçlarda genelde söylemiştim. Sıfırın oranı düşükse yani ilk kere gol oluyor arkadaşlar. yüzde seksen beş, yüzde doksan bu da Kanada'dır. Boşuna biz taktik, boş boş taktik vermeyiz. Ee, temiz bir taktik, çalışan bir taktik. Lütfen emeği saygısından videomuzu beğenmeyi, hele ki paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Yani birçok kardeşimiz görsün ki bu M B S'den yararlansın. Yani gördüğünde değerlendirsin. Hatta buna e, önlemini alır nesine bunu izlerse yani videomu olsun, hiç sıkıntı yok. Bizler yine paylaşımda bulunuruz. E, sizler de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir taktik. Gol taktiği ilk yarı sıfır üst arkadaşlar, canlı bahiste bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar arkadaşlar. E, lütfen kanalıma abone olmayan değerli dostlarımı kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Daha çok kardeşlerimiz gelsin kanalımıza, e, abone olsun. Daha çok kardeşlerimiz bizleri takip etsin, izlesin. E, fazla bir şey istemiyoruz arkadaşlar. İzleyip like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Grubuma gelmek isteyenler de videonun altından linklerden bana ulaşabilirler. Herkese tekrardan bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar.